Çağdaş Bodrum Spor, iLab Sigortam nokta net karşısında zorlu bir mücadele sonucunda seksen yetmiş beş galip geldi. Bodrum Spor Salonu'nda oynanan maça Fatih Cantitiz, Chris Warren, Murat Kozan, Hadi Özdemir ve Burak Erol beşiyle katılan temsilcimiz ilk periyodu on on sekiz geride kapattı. İkinci periyotta farkı kapatamayan Çağdaş Bodrum devreye yirmi sekiz otuz yedi geride girdi. Üçüncü periyotta Fatih Cantitiz'in üç sayılık isabetiyle başlayan Çağdaş Bodrum Spor, Chris Warren ve Murat Kozan'ın hücumdaki etkili oyunlarıyla farkı kapatarak periyodu elli üç elli üç beraberlikle bitirdi. Son periyodun ilk dakikalarında Çağdaş Bodrum Spor, Chris Warren ve Fatih Cantitiz'in bulduğu üçlüklerle öne geçti ve kontrolü ele aldı. Maçta heyecan dolu dakikalar yaşanırken son üç dakikaya yetmiş üç altmış dokuz önde giren Çağdaş Bodrum Spor, maçı seksen yetmiş beş kazanmayı başardı. Temsilcimiz de Chris Warren ve Fatih Cantitiz yirmi altı sayıyla oynadı. Maç sonu değerlendirmelerde bulunan Çağdaş Bodrum'un baş antrenörü Erhan Ernak şu ifadeleri kullandı. Ankaragücü maçından sonra yaşadığımız sakatlıklar ve eksik antrenmanlar takımımızı bir nebze geri çekmişti. Geçen haftada istemediğimiz bir mücadele sonucunda mağlup olduk. Ancak başından beri söylediğim gibi tecrübeli takım arkadaşlarım ve iş arkadaşlarım var. Herkes görevine sahip çıkıyor ve bu kısa süre içinde toparlanmayı başardık. Bugün de sahaya kazanacak eforu koyduk. Çok kıymetli bir takıma karşı önemli bir galibiyet aldık. Bundan sonrasında da eksiklerimizi giderip daha iyisini ortaya koymaya çalışacağız. Çağdaş Bodrum Spor bir sonraki karşılaşmasını evinde on iki Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on beş kırk beşte T E D Ankara Kolejlilerle oynayacak.